Yeniçağ Televizyonu'ndan mutlu günler sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, e, ne güzel her perşembe e, Profesör Doktor Şenol Babuşcu bizimle birlikte oluyor. Kıymetli görüşlerini paylaşıyor. E, bugün de o gün e, Perşembe gününde yine Şenol Hocam'la birlikteyiz. Merhaba hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Ebru Hanım.
Evet hocam, bugün böyle e, biraz ilk başta genel konuşmak istiyorum. Yoksa yapılan açıklamalar belli. İşte dün Cumhurbaşkanı emekli maaşları ile ilgili açıklama yaptı. on altı milyon emekli hüsrana uğradı. İşte Ramazan geliyor, Ramazan pidesine yapılan zam ortada. İnsanlar bu sene herhalde Ramazan'da e, pide bile sofraya koyarken düşünecekler ama ben böyle genel olarak Türkiye'ye bakmak istiyorum sizinle ilk bakışta. Türkiye ekonomisinin en büyük sorunu ne? Böyle başlayalım dilerseniz.
Ebru Hanım, siz de önemli bir noktadan girdiniz. Emekliler, sabit gelirliler, asgari ücretliler, memurlar son yıllardaki en çok etkilendikleri ekonomik olay enflasyon. Bence çok önemli bir ekonomik olay ve önem verilmesi lazım. Ama hükümet yeterince bu konuya önem vermiyor. üç yıldır ciddi yüksek enflasyon içerisinde yaşar vaziyete geldik. Enflasyon neden önemli diye sorduğumuzda enflasyon bir hırsız. Hepimizin cebine girip cebimizdeki parayı alan hırsız. üç yıldır satın alma gücü sabit gelirlerin ciddi boyutta azalmış vaziyette ve azalmaya da devam ediyor. Onun için Türkiye ekonomisinde seksen beş milyonun hepsini ilgilendiren en önemli sorun şu an enflasyondur. Ama yeterince ilgi, ilgilenmeyip enflasyonun düşmesi sağlanmıyor. Bu iki yıldan beri bilinçli yapılan bir politika olarak görüyorum.
Evet. Peki hocam, e, baktığımızda işte bundan önce e, bakan olarak Sayın Nebati vardı. Arkasından e, Mehmet Şimşek geldi. Mehmet Şimşek de geleli e, dokuz ay oldu. Büyük beklentiler vardı. Rasyonel politikalar uygulanacak dedi ki kısmen uygulanıyor. E, buna rağmen enflasyon düşmüyor. E, gerçekten hani o canavar benzetmesi yapılıyordu ya yıllar önce. Gerçekten her şeyimizi yiyip bitirmeye devam ediyor. Peki neler eksik yapılıyor, neler yanlış yapılıyor da bu enflasyon bir türlü düşürülemiyor? Nerede hata yapılıyor?
Şimdi Mehmet Şimşek geleli dokuz ay oldu. Enflasyon düşmüyor. Hala yükseliyor ve daha da yüksek seyredecek altı ay daha. Yani dokuz ay oldu. altı ay daha da düşmeyecek. on beş ayda enflasyon, o da baz etkisi nedeniyle on beş ay sonra düşmeye başlayacak. Mehmet Şimşek çok ciddi bir hata yaptı, yanlış yaptı. üç tane de eksik yaptı. Altını çizerek söylüyorum. Bir tane yanlışı var. üç tane de eksik yaptı.
Yaptığı tek enflasyonu önlemek veya enflasyona mücadele olarak enflasyonu düşürmek için yaptığı sadece faiz arttırımı. Orada da ya-, yanlışı faiz arttırımında yaptı. Faiz arttırımı yanlış değil, doğru. Fakat dokuz ayda sekiz buçuktan kırk beşe getirdi faizi. Oysa iki ayda yapabilirdi bunu. dokuz ayda yapmakla en önemli hata, en önemli yanlışı bu. Etkisi çok az oldu. Şok tedbiri olarak Haziran ayında sekiz buçuktan yirmi beşe, Temmuz ayındaki toplantıda yirmi beşten kırk beşe faiz çıkarsaydı bugün çok daha enflasyon açısından iyi durumda olurduk. Bu kısa sürede yapmayıp dokuz aya yayması faiz artışını yaptığı en önemli bir hatadır. Peki neler eksik yapıldı enflasyon düşürmede? Enflasyonu düşürmede birincisi para politikasının diğer araçları kullanılmadı. Sadece faiz arttırımı kullanıldı. O da yeterli kullanılmadı. Faiz, faiz arttırımı kullanıldı. Diğer para politikası araçları kullanılmadı. E, sıkılaştırma diyorlar. Sıkılaştırma lafta, sözde. Sıkılaştırma yok. Parasal genişleme var. Sıkılaştırma yok. Bu önemli bir eksik, para politikasının diğer araçlarının kullanılmaması. İkinci hata, hata değil, ikinci eksik nedir diye baktığımızda maliye politikasının hiç kullanılmaması. Maliye politikasının hiç kullanılmaması. Maliye politikası nedir? Bütçe gelirlerinin artması, bütçe giderlerinin azaltılması ve bütçe açığının azaltılmasıdır. Ka- bütçe gelirlerinin, kamu gelirlerinin arttırılması yapılamadı. Artmadı yeterince, yeterince artmadı. Arttı ama yeterince değil. Kamu giderlerinin azaltılması yapılamadı. Giderler aldı başını gitti ve Aralık ve Ocak ayı bütçe giderleri, kamu giderleri rekor üzerine rekor kırdı. Önemli bir eksikliktir bu bütçe açığının azaltılamaması, kamu gelirlerinin arttırılamaması, kamu giderlerinin azaltılamaması önemli bir eksikliktir. Üçüncüsü de maalesef Mehmet Şimşek'in geldiği günden beri yeterince sıkı para politikasının uygulanmaması, maliye politikasının uygulanmamasının temel nedeni de seçim ekonomisidir. Seçim ekonomisi devam ettirildi. Yaklaşık Mehmet Şimşek geldiğinden beri direksiyonda Mehmet Şimşek gibi görünüyor ama direksiyonda Sayın Cumhurbaşkanı var, ekonomi direksiyonunda. Mehmet Şimşek yanında oturuyor. Ve bu bir ay daha devam edecek. otuz bir Mart'a kadar. otuz bir Mart'ta direksiyonu Mehmet Şimşek alırsa gerçek enflasyon düşürme politikalarını belki o zaman göreceğiz. Yani o zaman ne eksik yapıldı? Bir, para politikasının faiz dışındaki araçları kullanılmadı. İki, maliye politikası hiç kullanılmadı. Üç, seçim ekonomisi uygulandı. Bunlar da hatalar ve eksikler olarak görebiliyoruz.
Evet. Peki hocam, e, siz direksiyona e, seçimlerden sonra Mehmet Şimşek geçerse dediniz. Bir de bugün Erdal Sağlam'ın şöyle bir e, kulis yazısı vardı. E, diyor ki seçimlerde eğer beklenilen başarı elde edilemezse e, işte Albayrak ve Nebati dönemindeki politikalara geri dönülecek ve Mehmet Şimşek'le de bir süre sonra vedalaşılacak şeklinde bir kulis haberi de paylaşmıştı. Peki böyle bir şey olabilme ihtimali var mıdır? Ne dersiniz?
Benim beklentim yok, o, o şekilde beklentim yok. Mehmet Şimşek'in göreve kesin devam edeceğini, başlangıçta Sayın Cumhurbaşkanı ile konuşmalarında şöyle bir anlaşma yapıldığını düşünüyorum sadece. Bir, bir herhangi bir bilgim yok.
Hı hı.
Mehmet Şimşek seçimlere kadar, yerel seçimlere kadar dokuz ay, on ay biraz geri planda kalacak. Ekonomiyi Sayın Cumhurbaşkanı yönetecek. Ama otuz bir Mart'tan sonra Mehmet Şimşek tamamen görevi devralıp Cumhurbaşkanı hiç işine karışmayacak. O şekilde bir anlaşılma olduğunu düşünüyorum ve yola o şekilde devam edilecek.
Umarız diyelim o zaman. Peki hocam, enflasyonu anlattınız aslında neler eksik yapıldı, neler yanlış yapıldı diye. Hala da o yanlıştan çok dönülmüş değil. otuz bir Mart'tan sonra belki Mehmet Şimşek e, direksiyonun başına geçerse belki bir şeyler değişebilir. Onu da bilemiyorum ama peki iki bin yirmi dört enflasyonu sizce kaç olacak? İşte orta vadeli programda belli. Merkez Bankası'nın açıklamaları var. Herkes bir rakam açıklıyor ama siz ne dersiniz?
Şunu kesinlikle söyleyeyim, altını çizerek söylüyorum. yüzde otuz altı hedefinin tutması imkansız. Tutmayacaktır hedef. Ben baştan beri söyledim. altı aydan beri söylüyorum. Enflasyon hedefi yüzde otuz altı açıklandığı günün ertesi günden beri söyledim. Bugün yine tekrar ediyorum. Burada sene sonunda bu kayıtlara bakalım, yayınlayalım.
Evet.
Enflasyon Türkiye'de iki bin yirmi dört yılında yüzde ellinin altına inmeyecektir. yüzde elli enflasyondur. Zaten şunu söyleyeyim size, Ocak ayı enflasyonu yüzde yedi, altı nokta yedi Ocak ayı. Şubat ayı pazartesi günü açıklanacak. Muhtemelen yüzde beşler civarında bir enflasyon çıkacak. yüzde on iki oluyor. Ondan sonra Mart ayında yüzde üç gelse on beş oluyor. Nisan Mayıs ayları enflasyonda rekor kıracak, yine yüzde yedi yedi gelecek. on dört onlar eklediğimi yirmi dokuz yapıyor.
Evet.
Haziran ayı enflasyonu yüzde iki veya üç çıksa yüzde otuz iki yapıyor. İlk Türkiye'de ilk altı ayda enflasyon yüzde otuz altıyı görecektir zaten. İlk altı ay enflasyonu yüzde elliye yakın çıkacaktır.
Evet.
yüzde otuz altıyı geçecektir ilk altı ay enflasyonu. Yıl sonu enflasyonu ise yüzde elli üzerine gerçekleşecektir.
Evet. Hocam bu yüzde elli dediğiniz hissedilen enflasyon mu, TÜİK rakamları mı?
TÜİK enflasyonu hissedilen çarpı iki.
Evet, o zaman demek ki yüzde yüz enflasyonu yaşamaya devam edeceğiz. Öyle görünüyor iki bin yirmi dörtte de.
Peki hocam, son olarak da şunu sorayım. Başta söylemiştim, bu e, emeklilere seyyanen e, zam kapısını kapattı dün e, Cumhurbaşkanı Erdoğan. E, tek çivi çakmazsak e, bile dedi o yedi bin liralık seyyanen zam ki on iki bin lira talep ediyordu emekliler. E, öyle bir zam yapamayız, ödeyemeyiz dedi. Peki bunun için ne diyeceksiniz?
Bütçe açığı geçen ay Aralık ayında sekiz yüz kırk iki milyar T L, Ocak ayında yüz elli milyar T L. Bunlar tarihinde görülmemiş bütçe açıkları. Emeklilere zam bu bütçe açığını arttırıcı bir unsur olduğu için yapılması mümkün değil. Cumhurbaşkanı çok açık ve net konuştu dün. Rakamlarla yaparsak şu olur, yapılacak, yapacak bir durumumuz da yok, verecek bir para da yok diye açıkça söyledi.
Evet. Evet. Keşke itibardan tasarruf yapılsa da birazcık emekliler de nefes alsalar. Bir kilo kıyma alabilmek için gerçekten gecenin saat üçünde e, yollara dökülüp kuyruklara girmeseler. Peki hocam, çok
Kesinlikle keşke, keşke yapılsa. Yani hatta yedi bin, on iki bin değil, çok daha yüksek rakamlarda zam yapılsa tüm seksen beş milyon Türkiye'li Türkiye güzel bir yaşam sürsün.
kesinlikle dileğinize katılmamak mümkün değil. Çok teşekkür ediyorum hocam. Yine engin görüşlerinizi paylaştınız bizimle. Çok sağ olun. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.